İnsan ne zaman psikiyatriste gitmeli, ne zaman psikoloğa, bir klinik psikoloğa gitmeli, ne zaman kendiyle ilgili bir yardım talebinde bulunmalı?
Ya önce bence kime gitmek lazım? Yani hani önceden mesela şey diyorduk biz, psikolog olsun yeter, işte psikiyatrist olsun, eğitim olsun yeter ama o kadar çok insan var ki ya bakıyorsun bilimsel eğitimin içinden geçmiş insanlar bile çok garip şeyler söyleyebiliyorlar.
Onu da konuşalım.
Önce gideceğimiz insan düzgün bir insan olması, eğitimlerin en azından düzgün olması gibi bir şeye bakmamız gerekiyor. Onun haricinde ben şuna dikkat ediyorum. Akış bozuluyor mu? Mesela ilişkilerim, hayatımda o güne kadar problem yaşamadığım eşim, sevgilim, arkadaşım, işim, gücüm, buralarda bariz dramatik değişiklikler var mı? Normalde işi keyifli giderken şöyle 2-3 haftadan uzun bir süre artık nefret eder bir halde miyim? İlişkilerim bozulmuş mu? Uyku düzenim bozulmuş mu? Ya eskiye göre çok fazla ya çok az uyuyor muyum? İştahım çok azalmış ya da çok artmış olabilir mi? Arada sırada değil ama 2-3 hafta kesintisiz bir şekilde çok değersiz, umutsuz, hiçbir şeyin düzelmeyeceği gibi bir hisse giriyor muyum? Bunlar bir şeylerin bozulduğu anlamına geliyor. Ha bir de şey var, insan kendini keşfetmek için de terapiye gidebilir. Ama bana sorarsanız bu noktada gerçekten kendini de keşfetmiş ya da bu yolda olan birine gitmek lazım. Yani oturup hayata dair çok da fikri olmayan biriyle beraber kendinizi keşfedemezsiniz.